Merhabalar, ben Doktor Ali Özden, jinekolog ve kadın doğum hastalıkları uzmanıyım. İstanbul Hospital'da çalışmaktayım. Bugün size vajinoplasti, vajen daraltılması, tıbben adı vajinoplasti olarak anlatacağım. Bir cerrahi işlemdir. Yaklaşık 30-60 dakika genel anestezi altında yapılıyor ve hasta sabah ameliyatı olduğunda akşam evine gidiyor, taburcu oluyor. Hastanede kalmak yok. Vajen genişlemesi neden oluyor? Vajen genişlemesi genelde doğum sonrası ve yaşa bağlı genişmeler meydana geliyor ve neden ameliyat oluyor? Bir kere estetik olarak, görüntü olarak, fonksiyon olarak değişik bir görünüm var ve istek arzuyu artırıyor. Yaklaşık bu ameliyattan bir ay sonra kadar ilişkiye giremiyor. Bir ay sonra normal ilişkisine devam edebiliyor. Vajinoplasti ve labioplasti hastanemizde benim tarafımdan yapılmaktadır. Teşekkür ederim.